Nurhan Hanım, idrar yolları enfeksiyonuna 18 yıl çektim. 18 yıl idrar yolları enfeksiyonu yaşamış. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Birçok doktora gittim, ultrason çektiler, bir şey çıkmadı. Doktor senin karnında müthiş iltihap var dedi. İlaç verdiler ama hiçbir şey işe yaramadı. 18 yıl idrar yolları enfeksiyonu. Çeşit çeşit ilaç kullanmış. Doktor iltihap var demiş ama verdikleri ilaç işe yaramamış. Ayı üzümü seti kullandım. Tam bir yıl kullandım. Bir yıl. Tekrardan hastaneye kontrole gittim. Doktor hiçbir şeyin yok dedi. Ayı üzümü setiyle müthiş sonuçlar elde ettim. Teşekkürler. Vay canına. 18 yıl tedavi edememişler ve verdikleri ilaçlar daha kötü yapmış. 18 yıl. İltihap var, bütün karnına yayılmış diyorlar ama bir şey yapamıyorlar. Verdikleri ilaçlar daha kötü. Müthiş bir şey. Ayı üzümü ile ilgili sadece Almanya'da 300 doktor, urolog 186 bin hastayı tedavi etmişler. Latincesi uva ursi, ayı demek. Uva ursi. Bakalım uva ursi, ayı. Ayı üzümüyle ilgili 219 klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda özellikle bazı bayanlardaki idrar yolları enfeksiyonuna, mesane enfeksiyonuna karşı etkisi ispatlanmış. PubMed'de görebilirsiniz bakarsanız. Yine bayanlardaki için diyor idrar yolları enfeksiyonu için en doğal, en etkili antibiyotik. Evet, hep bayanlar, %99 bayanlarda oluyor idrar yolları, mesane enfeksiyonu falan. İntersistiyal sistit hemen hemen hep bayanlarda oluyor. Bir gün bir beyefendi geldi. 15-20 yıl önce, çok eski. Tam 9 profesör doktor, urolog gitmiş. 9 tane. Profesör, doktor, hepsi urolog. Ona, buna, şuna falan filan. Ankara, İstanbul, İzmir'in en meşhurlarına hastalığın ne olduğunu teşhis edememişler. 10. Doçent doktor demiş ki senin rahatsızlığın interstitiyal sistit. O nedir demiş. Mesane mukozasına yerleşen bakteri ve mantar üretmiş olduğu zehir mesane mukozasını yakmış, sinir uçları böyle açıkta kalmış.
Bu hastalık %98-99 bayanlarda olduğu erkeklerde gözükmediği için doktorlar böyle bir hastalığa olabileceğine ihtimal vermemişler demiş. Ama olur nadiren. %1. Bir erkekte olması çok imkansız gibi bir şey. Ne olacak demiş. Almanya'da bunun hapı var, onu kullanacaksın demiş. O almış, kullanmış, kullanmış. Birazcık baskılıyor ama tedavi etmiyor. Araştırmış, internetten geldi bana, ne yapacağız? Sorun değil. Gökçek var, problem yok. Evet, öyle çok ağır bir vakayı tedavi ettik. Çok ağır vakayı. Uva Ursi. Bizim üretmiş olduğumuz Uva Ursi. Uva Ursi kapsül. Kapsüles. Baktık. Var mı? Var. İçinde ne var? İçinde sadece Uva Ursi. Başka bir şey yok. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vay üçgeç. 450 miligram diyor ama 450 miligram bitkinin destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı değil, yaprağı ve dalı vesaire. Yani öğütmüş, doldurmuş. Diyor ki bu diyor 450 miligram takriben 4,5 miligram ekstrakta bedeldir diyor. Üç kağıda bak. Vay anasını. Biz ekstrak koyuyoruz. Ekstraktın kilosu bitkiye göre değişir. 50 dolar, 100 dolar, 200 dolar bitkiye göre değişir. Onlar bitki tozu koyuyor. Bitki tozu 15 lira, 20 lira. Bitki ekstraktı ne kadar? La ilahe illallah. Aa, sadece ayı üzümü yok ki bizde. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ya bunlar Amerikalılar işi tamamen üç kağıda döktüler ha. Yemin olsun. Bakın şimdi. Bizim üretmiş olduğumuz ayı üzümünde bir ayı üzümü ekstraktı var. Huş ekstraktı, akgünlük ekstraktı, at kuyruğu ekstraktı, ısırgan otu ekstraktı, ayrı kökü ekstraktı, kokulu yonca ekstraktı, mısır püskülü, sarı kantaron, kara hindiba. Artı bor, çinko, mangan. Etken maddeler. Bor, çinko, magnezyum, metil sülfonil metan. Adam sadece otu öğütüp doldurup vatandaşı dolandırıyor. Amerikalılarınki sadece Avrupa ve Amerika artık para için insan dolandırıyor. Başka bir şey yok.
Kendiniz bakabilirsiniz PubMed'den. İçinde hem bir şey yok hem de 450 miligram eşittir diyor. 4.5 miligram ekstrakta diyor. Yani %1 içinde etken madde diyor. Kendisi itiraf ediyor. %1 etken madde diyor. La ilahe illallah. Tam bir şarlatanlık.